Merhabalar, oyunumuz Cities Skylines. Şimdi geçen bölümde e, şu oyunu başlatmaya korkuyorum çünkü çok kötüyüz para konusunda. Borç zaten aldı başını gidiyor. Şunu ödeyemiyoruz. E, giderimiz çok fazla, gelirimiz az. Ne yapacağız bilmiyorum. Bütçeleri, şimdi çöp sorunumuz var mıydı? Ona bir bakmak istiyorum. Çöp sorunumuz yok. Elektrikte hiç sorunumuz yok. Bu bölümde biraz dışarılara doğru açılmak istiyorum. Fakat e, durumumuz çok kötü. Şöyle tek hızlı devam edeyim. Para kaybediyoruz. Nüfus artıyor ama bir işe yaramıyor nüfusun artması. Hiç ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Acaba şunu kapatabiliyor muyum? Ben bunu kapatsam ne kadar sıkıntı olur benim için? Pek de sıkıntı olmuyor sanırım. Bu da şunu da kapatsam. Hmm. Tamam. Şöyle biraz artık şey yapmak istiyorum. Para kaybediyoruz. Bütçeleri biraz kısmak istiyorum. Bu yeterli olur sanırım. Ee, suya bak bakmak istiyorum. Oo, su çok iyi. Şimdi su da biraz bütçede şu şeye gideceğim. Şöyle yapsam ben. Bakalım. Hmm. Neden birden hepsi yok oldu? Bir saniye. Sizler çalışmıyordunuz daha demin. Şimdi çalışıyorsunuz. Suyu sanırım biraz azaltabilirim. Hepsini birden azaltamam. Şu kadar yapsam. Hmm, iyi gibi. Birazcık daha artırayım. Şöyle. Yine yüzde elliye falan geldim herhalde. yüzde doksan üç. Ee, param mı bitti diyor. Evet, param bitti ve para kazanacak yol bilemiyorum ne var. Şu an hiçbir şey yapamıyorum zaten. Borç da alsam zaten borçtan her yer öldü. Benim aslında daha çok şeye ihtiyacım var. Hmm. İnsanlar gelmek istiyorlar. Benim commercial alana ihtiyacım yok. O yüzden biraz kötü olacak ama buraları sileceğim ben. Ve e, şundan yapacağım. Evet. E, bakalım onlar gidecekler mi? Yavaş yavaş gidiyorlar sanırım. Benim insanlara ihtiyacım var. İnsanlar buraya gelmek istiyorlar ama yer yok. Yer kalmıyor onlara. Şimdi şuradaki insanlar da hep gitsin. Oralara da bir yeşil yapalım. Hı.
Sen zaten oluşuyorsun. Tamam, çok güzel. Siz de gelin buralara yerleşin. Oh, elektrik mi? Ama elektriğim ben bakmıştım. Sıkıntı değildi. Hmm. Tuğba bunu sevmedi. Şunu açalım bari, ne yapalım? Bu kadar mı etki etti? İlla bunu da mı açmalıyım? Şu ikisini açmam ama. Of, yetmiyor. Açmam gerekecek sanırım. E siz ne ara? E daha demin bir sürü elektriğim artıyordu benim. Ne ara bu kadar elektrik yemeye başladınız? iki yüz kırk. Of. Hepsini mi açmam gerekiyor? Hmm. Boşuna kapatmış oldum. Üstelik buradan bir sürü ev sildiğim halde. Hiç anlamadım, neyse. Ben yine şuralara ev yapılsın. Hatta şurayı da mı silsem buraları diye düşünmüyor değilim. Arazilerin değerini artırsam acaba vergilerim artar mı? Ay, yanlış yere basıyormuşum. Ee, bakalım. Onu da deneyeceğim. Siz de hadi sizler de gidin. İlla ben mi yıkayayım sizleri? Yıkıyorum vallahi. Zaten kendiniz gideceksiniz. Sen, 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 sizler hep commercial'sınız galiba. Emin de olamadım. Şu an normal binaları da yıkıyor olabilirim. Hı, neyse. Ben buraları olmadı. En iyisi kendilerinin yıkılmasını bekleyeyim. Yoksa ben bayağı her yeri yıkacak gibiyim. Seni, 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 seni ve seni. Şurayı da yıkabilirim. Şu ikisini. Şu üçünü. Şunu, şunu ve şunu. Seni de. Hı. Şimdi bakalım. Şuraya al. Bir süre sonra ben kesin şuraları da zaten yıkacağım da şimdiden olsun. Ay, şuna basacaktım. Hı. Buralara insanlar gelsinler, yerleşsinler. Lazım olacak. İnsanlar gelmek istiyor. Benim o yuvarlak... Oo, eksi bin liradayız. Benim o yuvarlak şehrime başlamam lazım. Biraz sonra kâr edeceğiz bence. Çok inanıyorum buna. Bir bina yanıp kül olmuş. Otomatik buldozer şeysini aldık. Yıksın. Ne yap? Şurada da boşluklar var. Buraya niye gelip yerleşmiyorsunuz? Üf, yine mi elektrik sorunu? E ben kapattıklarımın hepsini açtım ama. Hmm. Vallahi bekleyeceksiniz ya da beklemeyeceksiniz. Ben şuradan bütçeyi artıracağım. Bütçe zaten elektrikte öh yani.
Yeni yeni binalar mı yapıldı da böyle oldu ki ben anlamadım. Şimdi şeye bakacağım. Hmm. Başkent olmaya yirmi sekiz bin mi? Uf. yirmi sekiz binde başkent oluyormuşuz. Benim bu bölümde yirmi sekiz bin olmam imkan yok. Hayatta olamam. O yüzden şu elektrik şurada. Artık biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oraya evler yerleşene kadar bekleyelim. Belki o zaman durumumuz biraz düzelir. Evet, bazı yerlere gitmiyormuş elektrik. O yüzden, e, bir tane daha kredi, borç her neyse aldım gitti. Bu da on beş bin geldi. Çok sıkıntı. Şu çöp acaba şeysinin, e, bütçesini artırsam. Çöpün. Uf, bu da arttı. Ah, ne yapacağım ben? Mecburen bir tane elektrik şeysi alacağım. Şundan. Hayır, bundan alayım. Kaçtı? Maliyeti altı bindi. Bundan alabilirim. Bu muydu bu? Tamam. Şimdi elektriğimiz yerine gelir sanıyorum. İnsanlar gitmezsiniz umarım. Gitmeyin. Geldi işte elektrik hepinize. Yaşasın, geldi. Şimdi evet. İnsanlar gidiyordu ki gitmiyordu ki gitmiyorsunuz değil mi? Eksi doksan altı gösteriyor. Haftalık değişim. Hayır, gitmeyin. Ben burada size yeni yeni yerler yaptım bakın. Şurayı da şöyle düzelttim biraz. Sanırım bu bölüm batacağız. Çok korkuyorum ama batacağız gibime geliyor. İnşallah batmayız. Ne yapayım? Başka trafik sorununu halledebilirim ama onun için otobüs durağı koymam gerekiyor. Benim otobüs durağı koyacak kadar bile param yok ki. Ulaşımda hiçbir şey yok zaten. Trafik ölmüş durumda. Trafiğimi halletmem lazım benim. Ee, nasıl yapsam, nasıl yapsam. Bu yolu niye kimse kullanmıyor? Herkes... Sen nereye gidiyorsun? Mesela dur. Sen buraya gidiyorsun. E şuradan gidemez misin? Gidemezsin. Çünkü ben bu yolu oraya birleştirmemişim. Akıllı ben. Eğer seni şuraya birleştirirsem belki buradan gitmeyi artık tercih edersin ha? Bence tercih edersin artık. Bakalım değişim olacak mı? Daha mı çok insan gitmeye başladı ne? Sanki ben öyle sezinledim. Hı? Ne diyorsunuz? Bak şimdi. Burası ne çirkin olmuş bak bak. Geçemiyorlar. Şöyle bir kapatalım. Hı. Sen bak şuradan şöyle git. Sen de şuradan şöyle git. Kocaman yol var. Neyesine yet-, yetinemiyorsunuz anlamadım.
Aa, buradan geliş yolu da mı varmış? Çok güzel. Sen nereye gideceksin? Kereste şirketi. İçeri gideceksin. E, buradan çıkacağınızda şuradan geçemiyor musunuz? Of, trafik, trafik, trafik. Burayı nasıl çözeceğim hiç bilmiyorum. Bu şehri ben iğrenç yaptım. En başta yaptığım şehrim. Ve şu an zaten para kaybediyoruz. Ama en azından insanlar geliyor. Vergileri artırsam acaba çok mu sıkıntı olur? Ee, bütçe paneline bakalım. Senin için mi bakalım? Kent planlama. Şimdi şöyle yapalım. Şu evlerin olduğu yerleri bir işaretleyelim. Bölge yapalım oralara. Şununla mı yapalım? Büyükle yapalım. Şu ismi değiştirsek mi? Doruk Parkı. Burada iş alanı yok. Sanayi alanı varmış. Ticari alan. Bunlar da olmaması gerekiyor. Ha, ne kadar dahil mi? Ee, şimdi bunun için politika belirleyelim biz burası için. Evet. Ee, elektrik tüketimi ve su tüketimini azaltalım. Geri dönüşümü artıralım. Bu neymiş? Arsa değerini artıralım. Tamam. Ee, bu, bu gerek yok. Ücretsiz toplu taşımaya da hiç gerek yok çünkü. Şu an zaten çok paramız yok. Burada da geri dönüşüm yapalım ve sigara yasağı yapalım. Evet. Tamam. Umarım bir farkı olur. Yani uf, batıyoruz. Hayır, batmak istemiyorum. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Vergileri artırsam. Daha çok park bahçe alsam hiçbir şey alamıyorum. Of, ne yapacağım? Ne yapayım? Battım. Battı balık yan gider. Of. Keşke daha güzel bir yer yapabilseydim. Neyse. Kurtarma ödeneği. Kabul et, kabul et. İflas etmek üzereydim zaten. Heh, şimdi bir şeyler yapabilirim sanırım. Ama ne? Park yapsam arsa değeri artar. Böylece belki ben de biraz refaha kavuşurum. Hı? Şöyle tam oraya yapmışım zaten. Tam da yanına yapmak istemiyorum ama şuraya yapsam. Şöyle güzel bir park. Herkes mutlu olur. Evet, güzel oldu. Herkes mutlu oldu. Bir de şuraya yapayım.
Ee, böyle mi yapsam? Şuraya doğru yapsam biraz. Şuraya doğru yapayım. Yaptım gitti. Hı, yine herkes mutlu oldu. Belki biraz arsa değeri artar. Şu, şu anda onu... Aa, keşke paramı harcamasaydım. Tüh tüh. Çöp. Çöpü unuttum ya ben. Ya. Ya çöp olayını unuttum. Çöp şeysi koyardım. Hem de elektriğime de yararı dokunurdu. Bak, şu anda da elektrik artıyor diyor. Hiç anlamadım. Neden böyle oluyor? Aa, eksi yedi bin yedi bin gidiyoruz haftada. Haftalık mı bu? Eksi yedi bin yedi bin gidiyoruz. Hayır, inşallah batmayız. Kaçta batıyoruz acaba? Ay bu ne? Çeviriyormuş. Çevir, çeviremedim. Şimdi o bak kıyıların arsa değeri yüksek, görüyor musunuz? Ben bu kıyılara ev yapsam olmaz mı o zaman? Hı? Allah şöylecene kıyılara ev yapmayı arsa yapayım. E, kıyılara ev yapayım. Gerçi ben oraya orman işletmesi yapacaktım ama şu an batmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Açık konuşmak gerekirse. Bu. Bunu buraya bağlasam nasıl olur? Bağladım gitti. Şimdi ben oraya bir de şunu alırım. Tam şöyle şuraya kadar. Madem değeriniz yüksek, bir işe yarayın. Bir şey yapın. İnsanlar gelsin çok para falan versin. Değil mi? Ben bu şehri kurtarmaya çalışacağım ama İnşallah becerebilirim. Allah gayet de kıyı kıyı yaptım. Ee, bakalım bir işe yarayacak mı? Şuraların da değeri yüksek. Oo, buraların bayağı yükselmiş. Bak yeşil olmuş. Daha çok yeşil olsun diye ne yapmamız gerekiyor acaba? Hiç bilemiyorum. Şimdi hırsızlık bakalım. O suç oranı güzel. Düşmüş bayağı. Her yere ulaşıyor polisimiz. Sağlık. Ee, oo, sağlık kapasitemiz berbat. Hmm. Çok hasta kişi var. Cenaze hizmetleri. Oo, cenaze hizmetlerimiz iyi. Çok süper. Şimdi burası boşaltma tamamlanmış. E ben burayı kaldırırım. Sil gitsin o zaman. Boşu boşuna paramızı yiyor. Evet evet yıkmak istiyorum. Şuraya bakayım. Ee, ne kadar dolu? yüzde on sekiz dolu. Buraya bakayım.
yüzde kırk iki dolu. Üf, burası da bir gitmedi. Boşalmadı gitti yahu. Tamam. Cenaze için bir tane yetiyor. Çok bile. Sağlık için yetmiyor ama hasta insanlar çok ama yapacak bir şeyim yok. Şu bütçeden de şeyini hiç artıramam. Sonra batacağız. Zaten batacağım da. Batmamı geciktirmeye çalışıyorum en azından. Zaten eğitim kapasitesi bayağı kötü. Evet ama eğitimsiz işçi arıyorlar. Ben ne yapayım? Buralar hep eğitimsiz işçi istiyorlar. Hiç eğitim işçi isteyen var mı? Yok. Bak. Burası ne istiyormuş mesela? Hadi biraz sorunlarla ilgilenelim. Yeterince işçi yokmuş. Allah Allah. Neden ya? Bakın burada hep insan var. Beğenemediler. Dakika bir gol bir elektrik sıkıntısı baş gösterdi. Bu şehir iflah olmaz. Batacağım ben. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Battığımı kabul etsem mi artık? Vergileri artırsam acaba insanlar bana artık isyan ederler mi? Aa, senin vergi yüzde dokuz kalmış. Seni on iki yapalım hadi gel. Her yer on iki. Sen niye on iki olmayacak mısın? Sen de on iki ol. Hadi bakalım. Belki kurtarabiliriz şehrimizi. Ne kadar gelirimize etki edecek onu merak ediyorum. Neye altmış mı oldu sadece? Bu kadar mı etki etti? Hmm, bu çok kötü. Bu çok kötü oldu. altmış bir oldu. Hadi biraz daha artsın. Hadi art. Ay, yaşasın artık kâra geçtik. Sorun buradaymış meğersem. Bakın. Burayı çözünce oldu. Hmm. Şimdi ne yapalım? Elektrik sıkıntısı vardı. Vallahi bu sefer otuz bini bekleyeceksiniz. Hey işte sizin elektriğinize niye girinemem. Allah'ım yarabbim. Sonra hep sıkıntıya düşüyorum yahu. Şu yolu ben birazcık uzatayım. Şuraya bir elektrik şeysi daha koyacağım. Ay, çöp, çöpten elektrik üreten zımbırıktan neyse adı. Şöyle. Hatta koydum işte. Buraya ben bir tane daha koyarım. Çünkü şu tarafa doğru gittim. Gittikçe şimdi kirlilik yapacak, gürültü yapacak. Ben otobana yakın yapayım. Otoban zaten çok gürültülü. Bundan sıkıntı çıkmaz. Evet. Başka ne yapayım? Neyse biz hazır kâra geçmişken bence burada kapatalım. Bu bölümde batmakla uğraştık. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.